Makyaj yapmaya üşeniyorum. Pickme miyim? Çocukken pembeye bulandığım için bir süre pembeden bıktım. Pickme miyim? Bazen kızlarla anlaşamıyorum. Pickme miyim? Herkese merhaba, ben Aslı, kanal videoma hoş geldiniz. Bu videoda pickme, Türkçe çevirisiyle beni seç olmaktan bahsedeceğiz. Kimlere pickme diyoruz? Erkeklerin onayını almak ve kendini kabullendirmek için feminen davranmayanlara. Ama pickme olmamaya takıntılı olduğumuzda yine pickme olmuyor muyuz aslında? Biri makyaj yapmadı ve doğallıktan yana olduğu için makyaja ayrılan bütçeyi ve zamanı anlamayabiliyor. Diğeri kızsı olduğu ve kendisi gibi olduğu için diğerlerini kızsal şeyleri nasıl heyecanlandırmadığını anlamayabiliyor. Kime ait olduğunu bilmediğim ama sevdiğim bir sözdür. Bir şeyin karşısında durma, başka bir şeyin yanında ol. Karşısında durduğumuzda o ifadeyi daha da güçlendiriyoruz ve bu ifade pickme erkeklerin ilgisi için bir şeyler yapmayı kastettiği için kullandıkça patriarkiyi daha da yerleştiriyoruz. Maalesef sürekli sonuçlara baktığımız için nedenleri görmüyoruz. Genetik faktörler ya da çocukluk travmaları histrionik kişilik bozukluğuna neden olabilir. Ve buna sahip olan kişiler ilgi görmek ister, onaylanma ihtiyacı hisseder. O yüzden boyutlarının nereye uzandığını ölçemezken zaten dilde damgalama yapmamalıyız. Peki bu teşhis edilmediği halde ilgi meraklısı olanlar? Evet. Sonuçta ben pick me'yim. Bu toplumda hepimiz biraz pick me'yiz ama hiçbirimiz sadece pick me değiliz. O yüzden akrep ve yelkovan sürekli peşimizde. Ama bir an için durup beni ve kendinizi anlar mısınız? Ben çocukken sarışın olmayı umuyordum ama yüzünüzü yasladığınız maketler tasarlanıyordu ya. Bir Tinkerbell'le olan fotoğrafım sayesinde sarı saçın bana yakışmadığını fark etmiştim ve arkadaşımın sarı saçlı olmasını ummuştum. Bende olmayan arkadaşımda olsundu özüm. Masumdum, candandım. Ama bazı erkekler ihtiyatsızdı. 19 yaşındayım ve 19 yılı bir videoya sığdıramam. Sığdırmam da. Fikirlerimi ve inançlarımı anlamanız için bazı anılarımı örnekleyeceğim sadece. İlkokulda bir erkek arkadaşım bana sen şu an güzelsin ama büyüdüğünde çirkinleşeceksin. 3 nokta şu an çirkin ama büyüdüğünde güzelleşecek demişti. Üzülmeli miyim? Sevinmeli miyim? O arkadaşım üzülmeli mi? Sevinmeli mi? <laughs> Herhalde ikimiz de sevinmeliyiz. Çünkü niye arkadaşımızın niyetini sorgulayalım? Ama ben sürekli kendimi daha çirkin hissettim. Hissettirildik. Ve bunu ancak şimdi geçmişi başa sarınca fark edebiliyorum. Ortaokulda en sıkı fıkı olduğum arkadaşlarımdan biri saçıma daksil döktü. Ben uyurken saçımı kesti. Eteğime pirit döktü, ayran döktü, su döktü. O zamanlar bunların arkadaşça olduğuna inanıyordum. Ama <laughs> Merhaba. O zaman ben zayıftım. Forma olarak etek giyiyordum. Uzun saçlıydım. Arkadaşımın fiziksel özelliklerini tahmin edebiliyor musunuz? Şişmandı. Okul pantolonunu giyiyordu ve kısa saçlıydı ve inanılmaz güzeldi. Bunu sürekli ona söylerdim, arkadaş grubumuza söylerdim, anneme söylerdim. Ben buğday, hatta koyu buğday tenliyim. O bembeyaz tenliydi ve siyah saçıyla kontrastı inanılmaz yakışıyordu. <laughs> Bana burnun zaten yamuk demişti ve onunkine kıyasla hakikaten de yamuktu. Onun sevimli bir noktaydı burnu. Bir de nasıl sesli bakıyordu. Bence bakışlarıyla sesini duyurabilen insanlar bambaşka güzellikteler ve o da öyleydi. Ama sadece bakan ortaokul çocuklar bunu görmüyordu ve o beni kıskanıyordu. Bunu söyleyince pickme oluyorum. Ama çözemediğimiz problemlerden bir tanesi de kıskançlığı dışlamamız. O da diğer duygular gibi insana dair kişiler, olaylar, zamanlar, mekanlar onu tetikleyebilir ve diğer duygular gibi duyumsanabilir. İçimizle niye bu kadar kavgalıyız? Başkasının takdir edildiğine rastladığımızda biz de beğenilmeyi arzulayamaz mıyız? Bir arkadaşımla eşit ağırlığı birbirimize yoldaşım diyerek seçtik. Birbirimizi cesaretlendirdik ve deneme sınavına kadar da sürekli birbirimize bence sen birinci olacaksın diyorduk. İnanarak diyorduk. Bence o tevazu sahibiydi. Ben <laughs> gerçekçiydim ve birinci deneme sınavında o birinci oldu. İkincide de, üçüncüde de, dördüncüde de. Ve rehber öğretmenim bana artık sen de mi birinci mi olsan dediğinde ben ona o benim rakibim değil, arkadaşım dedim. Ama rehber öğretmenim, sınıf öğretmenlerim, sınıf arkadaşlarım sürekli onun takdir edildiğine rastladıkça sözümde duramadım ve onu kıskandım. Sizce hangisi daha korkunç? Başarısını kıskanmak mı, takdir edilmeyi kıskanmak mı? Ben takdir edilmesini kıskandım. Genelde özeniyorum derim. Çünkü onun kilosunu beğeniyorsam ben de kilo verebilirim. Onun sesini beğeniyorsam ben de şan dersi alabilirim. Onun kültürünü beğeniyorsam nasıl kendini geliştirdiğiyle ilgili ona danışabilirim. Ama sınavda sadece birimiz birinci olabilir. Benim olmam için onun olmaması lazım. Onu kıskandım. Bu hemen kabullenebildiğim bir his olmadı ve reddettiğim sırada çirkefleştiğime eminim. Yine ortaokulda 4 kişilik bir kız arkadaş grubunun parçasıydım. Ve sınıf grubumuza sınıfça bir etkinlik yapalım mı minvalinde bir mesaj gönderdiğimde bir anda diğer 3 arkadaşım bana saldırmışlardı ve biz o sırada kavgalı değildik, arkadaştık. Ve bunlar grupta oluyor. Kıskançlık değil belki, başka bir duygu. Ama Dostça kalmamıza müsaade etmeyecek kadar düşmanca bir duygu
Örtük bir yerden.
kendini hissettiriyordu ki bir anda patladı. Kıskançlık samimi bir duygudur. Nefret samimi bir duygudur. Arkadaşlarım samimiyetsiz elbette değillerdi. Bu duygular sevgiyle karışık barınabilirler ve öyle karman çorman olur ki duyumsayan kişi bile ayırt edemeyebilir. Ama elbet sevgiden şüphe ettirir ve ben de erkekler kızlardan daha samimi ya diyen kız oldum. Yine sınıf değiştirince, liseli olunca kızlarla arkadaş oldum. Çünkü kızlar ve erkekler olarak eşit haklara sahip olmalıyız ama onun haricinde birbirimizden farklıyız. Erkek arkadaşlarım bana duvarlarımın dışındakileri fark ettiriyorlar ve bu kıymetli. Ama bazen sadece kendi sınırlarımın içinde anlaşılmayı bekliyorum. Ve biz kızlar aynı yerden yaralanmaya ve aynı yerden sarılmaya kadiriz. Ve bu inanılmaz bir değer. Ama bunu nihayet ancak 19 yaşında hissediyorum. Bazen önce kız arkadaşlarımla birbirimizi sevdik. Sonra insani duygulara bölünebildik. Ama tekrar tekrar bununla çarpıştığımda o kız arkadaşlarımı değil, kız arkadaşlığına dair inancımı, kız arkadaşlıklarından beklentimi hayatımdan çıkardım ben. Ve hala ortaokuldaki arkadaşlarımı yeterince anlayabilecek kadar toplayamamış olabilirim inancımı. Ama üniversitede şu an iletişim olmayan arkadaşlarım bile bana hayal edebileceğimin ötesinde bir arkadaşlık sundular. Kız olmaktan gurur duyuyorum. Kızlarla gurur duyuyorum. Ve erkeklerle de gurur duyuyorum. Dudaklarım renksiz olduğu için ruj sürüyorum sadece. Onun haricinde makyaj yapmaya üşeniyorum. Ama makyaj da insanların tuvallerinin yüzleri olduğu bir sanat ve makyaj videolarını izlemeyi, arkadaşlarımın parıldamasını seviyorum. Ama bazen de özgüvensiz hissettiğimde çabasız güzel olmayı telkin edebiliyorum. Çocukken kahverengiyi sevmez pembeye deli olurdum. Artık kahverengiyi daha çok, pembeyi daha az seviyorum. En sevdiğim renkler yeşil, bordo, mavi. Ve en sevmediğim renk de çocukken en sevdiğim renk olan mor ve tonları. Bazen kızlarla anlaşamıyorum çünkü erkek arkadaşlarım daha realist ve andalar. Kız arkadaşlarım daha hayalperest ve geçmişteki hayal kırıklıklarım şimdi hala battığı zaman onların uçsuz bucaksız hayallerine geleceğe dair ortak edinmek
Elbette güçlü ve inançlı ama bir o kadar da
beni savunmasız hissettirebiliyor. Kız arkadaşlarım tarafından övülmeye alıştım. İhtiyacımı talep etmek zorunda hissettirmedikleri için o kadar o kadar o kadar teşekkür ederim ki. Ama bazen de sahici hissettirmiyor. Erkek arkadaşlarımın iltifatları daha beklenmedik ve nadir oldukları için bunu istiyorum. Daha samimi olduklarına inanıyorum. Ve belki farkında olmadan, belki farkında olup bazen buna göre davranabiliyorum.
Ve tabii ki <laughs> kız arkadaşlarım daha az iltifat etmemeliler. Erkek arkadaşlarım daha çok söylemeliler. Benim okumadığım ama rastladığım bir alıntı Görme Biçimleri kitabından. Erkekler kadınları seyrederler, kadınlarsa seyredilişlerini seyrederler. Kimsenin beni izlemediği evimde aynaya bakmayı sevdiğim pijamalarımı giymeyi seviyorum. Ama hiçbir zaman o pijamaları benim mi beğendiğimi, erkeklerin güzellik beklentilerinin mi beğenilerimi şekillendirdiğini bilemeyeceğim. O yüzden sen giymekten nefret ettiğin bir şey giymediğinde, sportif, seksi ya da sevimli bir kombin yaptığında bunu erkekler de onaylasa da kendi aynanda erkeklerin hatta kızların aynasında olduğundan daha güzelsin. Ve hayır, hissettiğin gibi davrandığın için beni seç kızı değilsin. Toplumun nasıl algılayacağından bağımsız kendini seçen kızsın.